Evet arkadaşlar, şimdi de Renault Clio araç iç tanıtımını videosunu çekeceğim sizler için. Ee, sınavda kaput, bagaj, lastik kontrollerini yaptıktan sonra araca oturduk. Koltuğumuzu, aynamızı, kemer, kemerimizi de ayarladık. Ee, içeride soruları devam edecektir sizlere. İçeride ne gibi sorular sorabilirler? Bunlarla ilgili ayrıntılı bir video çekmek istedim. Bütün hazırlıklarımız bittikten sonra aracımızı çalışır vaziyete getirdik. Vites, debriyaja basılı vites boştayken aracımızı çalıştırdık. Gösterge panelini tanıtır mısın diye sorabilirler bize. Göstergede neler görüyoruz? Mesela en solda şurada motor devir saati, ortada kilometre hız göstergemiz, en sağda yakıt göstergemiz. Burada yanan kırmızı ışık el freni çekili ikaz lambasıdır. Ee, sol tarafta şuradaki soldaki kol sinyal kolu, aynı zamanda kısa far uzun far kolu diyebiliriz. Sinyalini sağa ve sola göstererek söyler misin diye sorabilirler bize. Yukarı kaldırdığımda sağ sinyal ortada kapandı. Aşağı indirdiğimde sol sinyal yine ortada kapandı. Yine sinyal kolunda farları yakar mısın diye söyle, sorarlarsa bize şöyle göstereyim. Şu an sıfırda bir kademe çevirince park farları, park lambalarımız yandı. Şurada ışığı. İkinci kadememiz kısa fardır. Yine şurada yeşil olarak ışığımız belirdi. Bu kısa farlar akşam kullandığımız. Uzun farları açar mısın diye sorarlarsa bize şuradaki kolu olduğu yerde baş parmağımızla göstergeye doğru iteklersek mavi uzun farlar devreye girer. Bunları nasıl kapatacağız? İteklediğimiz kolu tekrar kendimize çekeceğiz ve iki kademede kapatmış olacağız. Selektör yap diye sorarlarsa bize, yapar mısın derlerse şuradaki kolu şöyle göstereyim arkadaşlar. Parmağımla çek bırak çek bırak yapacağım. Bu arada göstergede mavi ışık belirecek. Çek bırak çek bırak yaptım. Bu selektördür arkadaşlar. Sağdaki kol silecek kolumuz. Aşağı doğru üç kademeden oluşur. bir, iki, üç kademe. Otomatikman birinci kademesi yavaş sürekli çalışır. İkinci kademesi orta süreklilikte çalışır. Üçüncü kademesi daha hızlı süre, sürekli çalışır. Su sıkmak istersek bu kolu kendimize doğru çekebiliriz. Direksiyona doğru çekebiliriz. Ön camı, ön camı yıkama yapar. Pedalları sayar mısın diye sorarlarsa hemen pedallara geçiyorum burada.
En solda debriyaj, ortada fren, en sağda gaz diyoruz. Kaç frenim var sorusuna iki frenim var. El frenim ve ayak frenim cevabını veriyoruz. El frenimiz de burada. Kaç vitesli aracın sorusuna beş ileri bir geri, toplam altı vitesli. Dörtlüleri yakar mısın? Yakıyorum. Buradan bastım. Dört yerinden sinyal verdi. Kapatıyorum aynı yerden. Yanındaki tuş otomatik kapı kilidi. Klima sistemi, havalandırma sistemi diyoruz şu kısma. Klimayı açar ortadaki tuş. Yanındaki ısıyı ayarlar, sıcak soğuk ısıyı ayarlar. Klimayı açar. Havalandırmanın yönünü ayarlar. Şuradaki tuşumuz arka cam rezistansı, yani arka camın buhar ve buğusunu giderir. Bu da iç hava sirkülasyon düğmesi. İçerideki havayı dolaştırır ya da temizler de diyebiliriz. İç aydınlatma lambasını yakar mısın derse hemen tavana geçiyoruz. Şurada iç aydınlatma lambamız bu şekilde, buradan yakabiliriz ışığımızı ve kapattık. Yan ayna ayar yeri neresi diye sorabilirler bize. Kapı konsolunda yan ayna ayar yerimiz. Şurada sağ ve sol tercih düğmemiz var. Sağ tarafı tercih edeceksek sağ tarafa basacağız. Sol tarafı tercih edeceksek sol tarafa basacağız. Aşağı yukarı sol sağ tuşları var. Bunlarla da o aynaya, tercih ettiğimiz aynaya yön verebiliriz arkadaşlar. Sınavda herkese başarılar diliyorum. Umarım faydalı olmuştur. Teşekkür ederim.